Evim kapımın önüne bir tane ayakkabı kutusu istiyorum. Özellikle her sabah çıkarken Berkin'in harçlığını oraya bırakacağım. İhtiyacı olan insanlar alsınlar. Berkin çünkü her sabah benden harçlık alıyordu. Her gün o harçlığını biriktireceğim. O gelsinler, her sabah bırakacağım o harçlığı oraya. Belki Berkin'in katilini o zaman bulurlar, bana verirler. Ne demek istediğimi çok iyi anladılar. Berkin'in harçlığını her sabah o ayakkabı kutusuna bırakacağım. Yani bıraksınlar benim kapının önüne. Gerek yok yani onların ayakkabı kutularına para koymaya, ben koyacağım. Gücüm yettiği kadar maaşımı istiyorsa maaşımı koyacağım. Ne kadar maaşım varsa. Ama bana çocuğumun katilini istiyorum. Çocuğum bugün son yolculuğunu vardım ve şu an orada üşüyor. O bugün çocuğunu ifade vermeye bile göndermedi. Benim çocuğum en azından hırsızlıkla suçlanmadı. Veya şununla bununla suçlanmadı. Veya kimsenin bir şeysini almadı. Benim çocuğum en azından onurlu gitti. Ve o halk da onun için yanındaydı.
Sevgili seyirciler, bugün Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bir dönem önemli bakanlarından biri olan Egemen Bağış şu tweet'i attı. Terörün bitmesinden ve kardeşliğimizden rahatsız olup çözüm sürecine hedef alan nekrofillere de gereken cevabı milletimiz 30 Mart'ta verecek dedi. Tekrar ediyorum. Terörün bitmesinden ve kardeşliğimizden rahatsız olup çözüm sürecine hedef alan nekrofillere de gereken cevabı milletimiz 30 Mart'ta verecek dedi. Nekrofil, TDK'dan okuyorum. Ölü sevici, nekrofili, nekro, ölü kelimesinden türetilmiş bir tür cinsel yönelim bozukluğu çeşididir. Nekrofili insanlar ölü insanlara karşı ilgi duymaktadır. Egemen Bağış'a soruyorum. Milyonlarca insan Berkin Elvan için gözyaşı döktü. Onlar Berkin'i sevdi. Sahiden sevdi. Ama Egemen Bağış, şu kadarcık vicdan var mı? Şu kadarcık vicdan varsa babanın da hali ortada. En azından şimdi bir tweet at da özür dile. Biz de amacını aşmış ifade deyip kin tutmamaya çalışalım. Bu olmaz.